Polis arayacağım teyze.
Etme etme ana.
Ana polis arayacağım ana. Polis arayacağım bak. Bırakır mısın ana?
Ana etme daha.
Polis arama, başkanını ara, başkanını.
Yok, ben polisi çağıracağım buraya.
Ana etme daha. He.
Nail abi arasanıza.
Yenge. Yenge.
Teyze bırakır mısın?
Ya yenge.
Bırakmayacağım ya.
E tamam, ne ettin?
Hastayım, tansiyonum çıktı.
Baba. Sen ne ettin şimdi burada? Ne ettin? Ne yaptın şimdi sen?
Ne yaptın?
Ne yaptın? Sen hepimize şimdi küfür ettin yani. Vallahi küfür etti beni.
Ne alakası var?
Vallahi
Bizimle ana işin bu şekilde.
Bizim başımızdan başından mı tutmamız lazım? Yolla dökülürken sular yapılır.
Ana burası yol yol. Sen yıkamazsın bu yolu.